Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere limonata yapacağız. 1 adet portakal, 1 adet limon, 1 su bardağı toz şeker, 1 tatlı kaşığı limon tuzu, 3 litre su ile evde yapabileceğiniz kolay bir limonata yapacağız arkadaşlar. Portakallarımızı küp şeklinde doğruyoruz. Limon ve portakalımızı difrizden çıkartırken bir 10 dakika önce çıkartırsanız daha rahat şekilde doğrarsınız arkadaşlar. Portakalımızı doğradık. Sırada limonumuzu doğruyoruz. Limonumuzu da aynı şekilde küp şeklinde doğrayacağız arkadaşlar. Limonumuzu da doğradık. Karıştırma kabımıza limonumuzu, portakalımızı koyuyoruz arkadaşlar. Bir su bardağı şekerimizi de ekliyoruz. Ve robotumuzla karıştıracağız arkadaşlar. Robotumuzu takıyorum. Yaklaşık 40-45 saniye karıştırıyoruz robotumuzda. Karıştırdık ve söküyorum arkadaşlar robotumu. Şimdi 3 litrelik suyumun içine karıştırdığım malzemeyi dökeceğim. Bıçağını alayım bir dakika. Evet, malzememizi suyumuzun üzerine döküyoruz. İyice sıyırıyorum. Bir tatlı kaşığı limon tuzumuzu da ekleyip karıştırmaya başlıyoruz arkadaşlar. 10 dakika dinlendireceğiz karıştırdıktan sonra.
Dinlendirmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Dinlendirdik arkadaşlar 10 dakika. Şimdi tülbent yardımıyla limonatamızı süzeceğiz arkadaşlar. Tülbentimi topluyorum. Sıkarak süzmeye çalışıyorum arkadaşlar. Göründüğü gibi posası kaldı sadece tülbentimde. Suyunu bir kaşık yardımıyla sıkayım. Limonatamız hazır. Bir servis edeceğim sürahime boşaltabilirim. Kepçe yardımıyla boşaltıyorum arkadaşlar. Çok kısa sürede yapabileceğiniz, evde kolay ve basitçe yapabileceğiniz limonata arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Herkese afiyet olsun diliyorum. Ve servisime geçebilirim. Servisi yaparken nane eşliğinde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Afiyet olsun diliyorum.